Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz?
Hız otuz beş, önümüzde engel var.
Bugün defansif sürüş eğitimi pistindeyiz.
Ford engelden sola kaçıp arabayı kendi şeridimize alacağız.
Burası İstanbul Park. Forum Hurmoğlu H E D Akademi'nin vermiş olduğu eğitimdeyiz şu an.
Gel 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 gel.
Sürüş eğitimi yapıyoruz.
Bırakma, ver ileri, ver ileri.
Duyduğunuz sesler de fren sesleri. <laughs> Defansif sürüş eğitimi veriliyor şu an.
Sağ ayna kontrolü yapın arkadaşlar engelden geçerken mutlaka araba nasıl geçtiğini görün.
Bakalım neler yapıyoruz.
Devam edelim. Mercedes gel abi, aynısını yapıyoruz. Bir öncekinin aynısını sert kırdığın için arkası geldi. Daha yumuşak kırarsan araba daha kontrollü bir geçiş sağlar.
Pist burası.
Devam edelim.
Direksiyonda şu an Reşat arkadaşımız var.
Ford gel abi, hızın kırk kilometre.
Eğitimlere devam ediyoruz.
kırkla gelebilirsin sen.
Telsizden hocamız komut veriyor. Ona göre hareket ediyoruz. Şu an kırk kilometre hız ıslak zeminde test edeceğiz. Test derken yani eğitim değil.
Çık ileri. Al sola doğru. Sağ aynana bak, araba sol şeritte kaldı. Sağ aynana bakarsan sol şeritte kaldığını görürsün. Devam edelim hocam. Sıradaki araç Mercedes gel. otuz beşi geçmiyoruz.
Onlar Ford'la beraber çalıştıkları için Ford'un yeni araçları F-Max'lar İstanbul Park. Şu an tabii çalışmıyor. E, Formula yarışları Türkiye'de durduğu için buradaki pistleri de böyle eğitim amaçlı vesaire için kullanıyorlar.
Gel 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 gel.
İyi bir şey aslında.
Çık ileri. Al sola doğru, bırakma, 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 güzel. Al sağ, al sağ, al sağ. Sağ al biraz daha. Bak sağ aynana bakarsan arabayı biraz daha sağ alman gerekiyor. Devam edelim.
Yani diğer araç var.
Ford gel abi, aynısını yapıyoruz.
Hocamız ondan bahsediyor.
Hız kırk kilometre.
Diğer aracımız da, iki arkadaş da orada var.
Engelden sonra arabayı sağ almaya, almakta gecikmeyelim. Çık ileri. Yine bir önceki gibi aynı yere durdun hocam.
Arkadaş bu arkadaşlar bu özel bir pist.
Biraz daha sağ alabilirsin yani. Sağında en az iki buçuk metre mesafe var.
Ee, araçlara manevra yapmasını biraz kayganlaştırmak için boya yapılmış.
Devam. Mercedes gel abi.
Özel hazırlanmış bir pist.
Aynısını tekrar yapıyoruz. Hız otuz beş.
Şirketimiz her iki yılda bir bu sürüş eğitimlerini bize veriyor. Bu eğitimler faydası çok büyük. Aslında yani çoğu ehliyet alacak kişinin de bunları görmesi yani hiç yoktan bir tecrübe kazandırdığı için olması lazım. Bu da diğer araç. Yani siz başınıza ilk defa gelen bir olayda nasıl davranacağınızı burada görebiliyorsunuz.
Güzel. Bravo. Evet Ford, son kez geliyorsun, sonra pist değiştireceğiz. Gel abi.
Tekrar aynı pist.
Bas Reşat abi. Kaçtan gidiyorsun?
Gel gel. Çık frene. Sağ sola. Bırakma freni. Bırakma, bırakma, bırakma. Evet. Güzel.
Oh, oh.
Tam sol yap çık.
Aslında videoyu eğitiminden önce hocanın şov yaptığı zamanları çekseydim o daha bir başkaydı.
Evet. Mercedes gel abi. Yarım yarım zemine geliyorsun. Hızın elli kilometre. Frene bas. Arabayı dümdüz götürmeye çalış. Araba sağa ya da sola savrulmasın.
Ya onlar tabii bu işi devamlı yaptıkları için adamlar aracı konuşturuyor.
Dümdüz götür hocam. Yarım yarım zemine geliyorsun. Hız elli. Biraz daha sağa alabilirdin arabayı.
Reşat abi de yardımcı oldu.
Biraz sola kaçtı araba.
<laughs> Aracı görmekte.
Devam.
Reşat abi dur, kemerimi takayım.
Sıradaki araç Ford, gelebilirsin. Hızımız elli kilometre.
Sür abi, tamam taktım. Hızı kaç dedi abi? elli. Yarı ıslak yarı kuru zemin şimdi.
Çık frene. Gel sağa, gel sağa, gel sağa, sağa gel, sağa gel.
Yani
Araba biraz sola çekti.
şimdi siz
Biraz daha sağa gelmekte. Yani son anda müdahale ettin.
aynen şimdi çekim yaparken pek belli olmuyor ama ben burada aracın ve sürücü yani bir tarafını tutup bir tarafını tutmadığını anlıyor, ona göre hareket ediyor.
Devam. Şimdi önünüze engel koyuyorum.
Bu videoda belli olmuyor ama araç sola doğru gidiyor aslında. İki arkadaş da öndeki araç da var. Bizim sürücülerden.
Evet. Yarım yarım zemin, önümüzde engel var. Hızımız elli kilometre. Birinci araç gel.
Öndeki Mercedes on sekiz kırk beş, bu Ford on sekiz kırk sekiz.
Bas gaza gel hocam. Engelden sola kaçacaksın. Hız elli kilometre. Gel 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 gel. Çık freni, al sola. Gel sağa, gel sağa, gel sağa, gel sağa. Bırakma. Güzel ama sola kaçarken de biraz yumuşak ol direksiyonda. Devam.
Şu görmüş olduğunuz araçta rollover, yani tanker devrilme
Ford gel. Hız elli kilometre. Engelden sola kaçıp arabayı kendi şeridimize alacağız.
aracı. Bunu da e, virajlarda tanker nasıl devrildiğini simüle ediyoruz. Eğitimlerde o da gösteriliyor. Bugün o eğitimi almayacağız. Daha önce o eğitimi aldık. Şimdi hedeften kaçmak.
Çık freni, al sola. Bırakma.
Bak sağa gelmek için çok acele etme abi.
Oldu mu?
Sağ aynana bir bak. Sağ aynana bak, engel şu an tekerin altında.
Bak.
O kadar alan var solumuzda. Orayı değerlendiriyor olmamız lazım. Yani arabanın sola geçmesini bekleyip ne demiştik bir önceki turda?
Evet.
Sağ ayna kontrolü yapalım demiştik değil mi?
İlk, ilk, ilk denememizde te- şeyden kaçamadık.
Engel geçişi esnasında. Bunu yaparsan sorun olmayacak.
İlk denememizde oradaki cisimden kaçamadık.
Devam edelim tam solda.
Şuralar var.
Evet Mercedes hız elli gel abi, bekliyoruz.
elli kilometre hız değil mi Reşit abi?
Evet.
elli kilometre hız.
Hatta kırk beş
Ya, yarı ıslak, yarı kuru zemin. Engelden kaçma denemeler yapıyoruz şu an.
tane şehidimiz var. Evet.
Sağ aynana bak hocam.
Ezdim o da.
Solda kaçacak çok yer var.
<laughs>
Bir sol yapıp sağa kırıyorsun.
Evet işte arkadaşlar.
Bekle bir araba bir sola geçsin.
Bu
Bir şerit değiştirsin hocam. Şerit değiştirmeden sağa gelmeye çalıştığınız için oluyor bu.
bu işler bu kadar kolay değil yani. Aracın direksiyona oturduğunuz zaman herkes kolay zannediyor, basit zannediyor.
Devam.
Ama böyle bir olumsuz durumlar meydana geliyor ki insanın yani ne yapacağını şaşırıyor.
Ford gel abi. Hız elli.
Yani bu eğitim,
Burada onu tecrübe etmiş olduk.
Arabanın karın böyle bir sola gidiyor, bir sağa gidiyor.
tabii burada da biz bu eğitimlerle bu işleri bunları tecrübe etmeye çalışıyoruz.
Bir sola gidiyor, bir sağa gidiyor. Kararsız kaldığın için.
Allah göstermesin, kimsenin başına gelmesin.
Devam. Çok sert direksiyonla yapmandan da kaynaklanıyor aynı zamanda.
Ama başımıza geldiğinde nasıl hareket edebileceğini insan bir şekilde burada görüyor.
Hız elli Ford gel abi. elliye kadar çık. Çık yürü. Güzel. Devam edelim. Mercedes geldi, hız elli.
Bunu yerden çekeceksin ki.
Bu pist, ha?
Yerden çekeceksin ki.
Yani şimdi yerde de kalma imkanımız yok ki.
Güzel. Devam edelim.
Şu araç bahsettim.
Evet Ford gel. Aynısını tekrar yapıyoruz.
Buradaki hocalar boş bırakmıyor. Yapana kadar devam diyor. O engelden kaçana kadar devam diyor.
Yani yerden.
Evet, işte bu. İşte bu.
Yorulduk ama.
Hayır. Her şey sağlam.
Sağlam da biz de indirdik onu.
Ne zaman?
Evet güzel. Şimdi yer, e, viraja geçiyoruz.
Ha, dedim ben sana abi.
Sol yap hocam, devam et.
<laughs> Nedense üçüncü denemede tutturuyoruz.
Mercedes yirmi beş sabit kilometre hızla virajı dönmeye çalış.
<laughs> Ben de öyle. <laughs> Reşat abi de öyle.
Virajın içinde kalacak şekilde.
Üçüncü denemede tutturuyoruz.
Evet. Şimdi kaygan viraj pistine gidiyoruz.
Sabit yirmi beş kilometre hızla. Üstüne çıkma. yirmi beşin üstüne çıktım. Evet.
Arkadaşlar bu hız denemeleri öyle ahım şahım bir hız denemesi değil.
Devam. Ford sen de abicim aynı şekilde.
otuzla işte bak duyduğunuz gibi yirmi beş, yirmi, otuz, elli.
Hız yirmi beş gel. Sabit yirmi beş kilometre hızla bekliyorum.
Hatta şu, bu viraja şimdi yirmi beş kilometre hızla gireceğiz. Bakın aracın yaptığı harekete bakın şimdi.
Virajın içine doğru gir.
Evet.
Sabit dönmeye çalış. Sabit.
Evet, gidiyoruz. Şu an sağa doğru. Gördüğünüz gibi.
Güzel. Şimdi hızımız otuz arkadaşlar. Sabit otuz kilometre hızla bekliyoruz.
Bak şimdi otuzla deneyeceğiz.
Gel bakalım hocam. Yine virajın içinde kalmaya çalışıyoruz.
Git git arkasına videoyla göreyim.
Aynı şekilde.
Arkasına kadar git.
Sabit otuz. otuzu tuttuk. Olmadı. Ayağını gazdan çektin. Sabit otuz olacak.
<laughs>
Devam. Bir daha gel Mercedes.
Evet Reşit abi.
Sabit otuz kilometre hızla.
Mercedes mi? Aa, öyle diyor.
Bekle. Ha, ona ver.
Gel hocam direkt. Hız otuz. Hocam ha, ayağın sabit gazda otuzda olsun yani ayağını araba kaysın diye yapıyoruz zaten. Çekiyorsun hemen. Çekme. Ona dikkat et.
Hızlı hızlı.
Devam edelim. Sıradaki araç gel. Ford. Hız otuz. Bekliyoruz.
Evet. Şöyle yapayım da. Hem aslında aynayla beraber gösterebilsem daha iyi olacak da. Onda imkanım yok.
Sabit otuz kilometre hızla viraja gir hocam.
Reşit abi gidiyoruz. <laughs> Ee, beş
Okey, devam edelim.
Yoldan çıktık.
kilometre fark etti arkadaşlar.
Evet, yine sabit otuz kilometre hızla gelin.
Gördüğünüz gibi bak yirmi, yirmi beş ile girmemizle otuz ile girmemiz arasında beş kilometre fark var.
Ben size fren dediğimde frene basıp arabayı virajın içine tutmaya çalışalım.
Aracın yaptığı hareketi görüyor musunuz?
yirmi beşte virajdan çıktık, otuzdan kaydık.
Yani çıkamadık.
Gel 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 gel
Yani bu kadar
Aradan çıktık.
gel gel gel. Çık frene.
enteresan bir durum. Yani beş kilometre hızın ne kadar önemli olduğunu.
Bırakma bırakma freni, bırakma frene, bırakma. Güzel. Devam edelim. Sıradaki araç gel. Hız otuz kilometre. Aynı şekilde. Frene bastığında araba virajın içinde kalacak şekilde hareket etsin. Gel hocam otuza kadar çık. Çık frene. Hala yeşil alandasın. Bak yan. Basamak aynana bak. Hala yeşil alandasın. Devam edelim.
Evet.
Sıradaki araç gel. Hızımız otuz kilometre.
Hayattayız ya. Hayattayız en azından.
Hayattayız. Evet. Şu an bariyere çakmadık.
Gel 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 gel.
beş kilometre. Ha.
Çık frene. Bırakma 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 bırakma. Güzel. Devam edelim.
Aynen.
Sıradaki araç gel. Hızımız aynı şekilde. Ben fren dediğimde freni çıkalım.
otuz. otuz muydu? otuz. Hadi bakalım frenle beraber.
Çık
Güzel.
Güzel.
Kaldık.
Aynen,
Devam edelim.
Evet.
yok yok, yoldayız.
Aynen aynen yoldayız.
Sıradaki araç gel. Son kez yapıyoruz Mercedes. Hızımız otuz kilometre. Çık öne. Güzel. Şu gördüğün beyaz F X'in yanına geri geri park ediyoruz hocam arabayı. Ford gel abi, otuz kilometre hızla. Bekliyoruz. Çık frene. Sağlı gel Mercedes. Sağlı gel, sağlı gel biraz. Sağlı, sağlı, sağ, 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 evet.
Şöyle bak. Şöyle.
Sen de gel hocam buraya, park et arabayı.
Evet, eğitimimiz bitti. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.
Gel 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 gel. Tamam, yeterli. Arabanın